Mehtaptan Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar birlikte bugün harika bir tarif yapacağız. iki yumurta ve bir limon kullanarak margarin kullanmadan bu harika limonlu çatlayan kurabiye tarifini yapacağız. Hemen çatlayan limonlu kurabiyenin dokusunu da size göstermek istiyorum. on beş dakikada pişen, tadı gerçekten çok ama çok lezzetli. Çok güzel çatlıyor ve pudra şekeri üzerinde kalıyor. Gerçekten bu tarif çok lezzetli ve kolay bir tarif. on beş dakikada pişiyor. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma yeni tarifler için abone olup zile basmayı unutmayın. Hemen çatlayan limonlu kurabiyemizin yapılışına başlıyorum. iki adet yumurta, bir su bardağından iki parmak eksik toz şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir limon kabuğunun rendesi ve suyu, vanilya ve kabartma tozunu ekleyip çırpıcıyla karıştıracağım. Sıvı malzemelerimiz iyicene karıştı. Şimdi eleyerek unu eklemeye başlayacağım. İlk önce bir su bardağı unu ekleyeceğim, eleyerek çırpıcıyla karıştıracağım. Kalan iki su bardağı unu da ekleyerek yoğurma işlemine başlayacağım. Çok yumuşacık bir hamur olacak. En sonda kıvamını size göstereceğim. Limonlu çatlayan kurabiyenin hamuru için üç su bardağı un yeterli oluyor. Hemen hamurun kıvamını size göstermek istiyorum. Çok yumuşacık güzel bir hamur olacak. Hamurumuz hazır. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlak şekil vereceğim. Pudra şekerini bulayıp tepsiye dizeceğim. Hamurumuzdan on yedi adet kurabiye çıkıyor. İsterseniz biraz daha küçük parçalar şeklinde koparıp daha fazla adette de yapabilirsiniz.
Şekil verme işlemimiz bitti. Kurabiyelerimiz yüz seksen derece fırında önceden ısıtılmış alt üst ayarda on beş dakikada hemen hızlıca pişecek. Arkadaşlar pişme anını da sizler için çektim. Benim gerçekten yemek videolarında en sevdiğim anlardan birisi şu pişme işlemi, gerçekten çok seviyorum. Çok güzel oldu. Nasıl kabardığını siz de gördünüz. Şahane bir limonlu çatlayan kurabiye yaptık birlikte. Mutlaka siz de bu tarifi deneyin. Çok ama çok lezzetli oldu, yumuşacık oldu, harika çatladı. Pudra şekeri üzerinde kaldı. Mutlaka bu tarifi deneyin. Şimdiden herkese afiyet olsun. Yeni, şahane, lezzetli, pratik videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle kalın.